Sıkça sorulan sorular, stokta olmayan, tedarik edilemeyen siparişlerinizde iptal talepleri eğitimine hoş geldiniz. Tedarik edilemeyen siparişler satıcı puanınızı ve müşteri memnuniyetini olumsuz etkilemektedir. Müşteri memnuniyetinin, satıcı puanınızın olumsuz etkilenmemesi ve cezai yaptırım uygulanmaması için satışını gerçekleştirdiğiniz ürünlerinizin stoklarının güncel olmasına özen göstermelisiniz. Ürünlerinizin stok takibini günlük yaparak sipariş iptallerinin önüne geçebilir, güvenlik stoğu bulundurarak öngörülemeyen taleplere karşı hazırlıklı olabilirsiniz. Bunun için ürün listenize gelerek aşağıda yer alan stok takibi var mı butonunu aktif hale getirebilir ve belirttiğiniz stok adedi tamamlandığında tekrardan sipariş almamanızı sağlayabilirsiniz. Stoğu biten ürünleriniz istenmeyen bir şekilde sipariş almaya devam ettiyse ve müşterilere tedarik edemiyorsanız satıcı destek ekiplerine talep açmanıza gerek kalmadan panel üzerinden dış arama talebi oluşturarak sipariş iptali sağlatabilir veya müşteriye ulaşarak alternatif bir ürün önerebilirsiniz. Bunun için panelinizde siparişler ekranına gelerek tedarik edemediğiniz siparişinizi bulun ve siparişinizin sağ tarafında bulunan 3 nokta butonu üzerinden talep seçeneğini seçin. Açılan yeni sekme içerisinde yer alan konu başlıkları içerisinden stokta olmayan iptal talebi başlığını işaretleyip açıklamanızı ekleyerek talebinizi oluşturabilirsiniz. Ürünü tedarik edemediğinizi belirttiğiniz için sipariş otomatik iptal olacak ve müşteriye bilgilendirme gidecektir. Stokta olmayan ürün sebebiyle açmış olduğunuz taleplerde ürününüz pasife alınmaktadır. Eğer alternatif ürün önermek istiyorsanız stokta olmayan alternatif ürün önerisi başlığından talep açarak müşteri hizmetlerinin müşterilerle iletişime geçmesini sağlayabilirsiniz. Güncel stok bulundurarak sipariş iptallerinin önüne geçebilir ve müşteri memnuniyetini yakalayabilirsiniz. Sıkça sorulan sorular, stokta olmayan, tedarik edilemeyen siparişlerinizde iptal talepleri eğitimini tamamladınız.